Nasıl bu kadar kazanabilirler lan? Polonya'da taksiler ne kadar kazanır? on altı saat kadar çalışabiliyor.
Oha, o kadar çok mu kazandırıyor?
Lan Mahmut, kaç saat çalışıyorsun la? Sınır on iki ama iki tane uygulama yapabiliyorum. Nasıl yani? on, on iki saatten fazla mı çalışabiliyorsun? Kanka ilk başladığımda on beş saat falan çalışıyordum yani iki uygulamayla. Bir tanesinin süresi bitince öbürüne geçiyorsun. Oğlum duymuyorum, telefonu kulağına öbürüne mi geçiyor? Müşteri geldi, kapayım sonra ararsın. iki üç tane uygulama var. Uber var, Bolt var, daha fazla da uygulama var. Bu kadar saatte çalışabilirsiniz, bu kadar saatte çalışabilirsiniz ama belli değil aslında. Her günleri hesaba katmadan söylüyorum. iki saat çalışırsanız sence ne kadar kazanıyorlar? Bunları da tahmin etmeye çalış. üç, iki, bir. Saatlik para kazanıyor. beş saat çalışırsa bu kadar, iki saat çalışırsa günde bu kadar kazanıyor. E, gün mü çalışıyor bu adamlar? I love Ral. Hiç aralıksız çalışan kazancı tam olarak bu oluyor. Bilmediğiniz başka bir şey var musunuz? Normal taksiler daha fazla kazanıyor. Bunda profilimden bak, profilimden normal daha fazla kazanıyor. Çok para, çok para, çok. Yok mu abi, benzin yakmıyor mu bunlar? Elektrikli veyahut da yüksek model arabalar ekstra kazançlar elde edebiliyor. Araban ne kadar iyiyse o kadar fazla kazanç kazanabiliyorsun. Peki bu arabalar kaç para? Uber yapabileceğin veyahut da Bolt yapabileceğin Prius'lar ne kadar? O da profilimde olacak. Takip et. Yarın açacağım onu da. Atıyorum. Let's go. Peace out. Oğlum.